Herkese merhabalar. Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Efendim bu videoda sizi Kastamonu'da Kesim Köyü'nden karşılıyorum. Evet, ben yine Kastamonu'ya geldim. Anneannemlerdeyiz ama bütün böyle önlemlerimizi alarak geldik. İşte maske takıyoruz evde. Ben şimdi video çekeceğim için kapıyı kilitleyip <laughs> maskeyi bir çıkardım. Sizin karşınızda da maskeyle durmayayım. Sesim çıkmaz belki diye düşünerek. Öyle bir 4-5 günlüğüne köydeyiz. Sizi de biraz köye göstermek istedim. Bir de annemle olan çektiğim videolara çok güzel geri dönüşler alıyorsunuz. O yüzden belki <laughs> özlemişsinizdir diye düşündüm. Şimdi ilk önce bir etli ekmek seansımızı görmenizi istiyorum. Etli ekmek aslında Konya'nın etli ekmeği meşhur derler hep ama o böyle bayağı pide gibi bir şey oluyor. Bizimkisi öyle değil. Böyle daha çok etli bir yufka falan gibi de düşünebiliriz belki. Ama kesinlikle Kastamonu'nun etli ekmeğinin <laughs> Konya'nın etli ekmeğinden daha güzel olduğunu <laughs> söyleyebiliriz. Zaten yapılışını da şimdi size göstereceğim. Evet, köyde böyle bir ocağımız var.
Ocağımızda yağ
Ekmeklerimizi burada yapıyoruz.
yapacağız. Nasip olursa. Şu tuvalette kağıtları gösteririz bari.
Evet, gördüğünüz gibi gıcılarımız yani kozalaklarımız yanıyor fırının içerisinde.
Şimdi alet.
Hamuru yaptı.
Şimdi pazı yapacağız.
Hamuru ve içini yaptı. Onu şimdi aça aça
Hı hı.
Aça aça bir de pazı yapacağız.
sıkıp yapacak. Fazla yapıyor.
Pazıdan sonra açacağız. Yani orada dur bakalım.
Pazı ne ya?
Fazla yani şöyle parçalar yapıyor ya.
Ha.
Pazı. Bize aslında pözü denir.
Beze.
Pözü de pözü de aslında ama orijinalini bilmiyorsun.
Ha.
Esas pözü de yapıştım elime.
Emin misiniz?
Buna derler hamur. Buna derler pazı kesmesi var.
Buna böyle mi? Ha?
Pazı.
Pazı kesmesi.
Ah pardon.
Evet, oklavamız ve önlüğümüz de geldi.
O değil Ayşe öteki.
Yanlış oklava.
O makarna olur.
Makarna oklavası mı?
Ha, makarna yapıyorum onu.
Erişte mi?
Anne gel bakalım.
Makarna da yap.
<laughs> Giydirme.
Abla.
Ahmet bağla.
<laughs> Bağlıyorum ben.
Hayır.
Şöyle şey böyle.
Şimdi pözülerimiz açılıyor.
Ekmeği üstüne koymak için bir yani bir şey yapıyoruz, yufka ekmek.
Ekmeğin üstü. Tamam, şimdi bizim serme dediğimiz bir yufka ekmek var.
Buna
İlk önce o yapılıyor.
bir tane
Böylece öbür ekmeklerin
işe başlayacağız yavaş yavaş.
öncesinde altına böyle bir şey sermiş mi oluyoruz? Acaba serme ismi de oradan mı geliyor?
Hı. Bu serme aslında yufkayı serme deriz biz.
Evet, yani o yüzden ilk bir yufka yaptık. Belki de sacı unlamak içindir.
Onu
Ondan ya.
<laughs>
Ondan sonra da etli ekmeklerimizi başlayacağız. Peki bu aletin adı neydi döndürdüğün?
Bu işleyici.
<laughs>
İşleyici. De bakayım.
Vişleç.
Vişleç.
Evet.
Evet, kıymamız geliyor. Kıymalı soğanlı karışımı da dedem hazırladı.
Dede mi?
Dedem hazırlamadı mı?
Neden yardımcı oldu anneannem hazırladı.
Dede şeyini yaptı.
Ha, pardon.
Neden soğanları
Dedem soğanları doğramış.
Koca koca yapmış. <laughs>
Gördüğünüz gibi <laughs>
beğenmemek olayı şeyi standart.
böyle seriyoruz.
Bunun içine bir de maydanoz lazımdı ama bulamadık.
Olsun, o da artık. Başka zaman maydanozu yeriz.
Yeter.
Çok mühim değil.
Bahçeden bir ot toplasaydık için oldu ya. Katif ettik değil mi?
Ne olacak? Böyle de güzel işte.
Böyle durdu da şimdi de böyle yapıyoruz bak Sıla.
Hah.
İkiye katladı. Yapıyorum değil mi benim yaptıklarımı?
Hı hı.
Heh. Şimdi alıyoruz.
Beşiktaş'tan mı bu kadar?
Böylece götürüyoruz.
Hop.
Böyle koyuyoruz. Şimdi o pişecek. Ben de buradan bir tane yapacağım.
Gördüğünüz gibi sacımız da pişiyor.
Gördüğünüz gibi yiyeceğiz. Ama siz çay pişirecek misiniz? Siz nerede pişireceksiniz çayı?
Neyi?
Çayı.
Evet, mutfaktaki ortamımız böyle. Kendimi de size göstereyim.
Ben çayı kutladım.
Etli ekmekte tabii biz dayım yardım ediyor şu an bir pileçle <laughs> çevirerek.
İşlerse çevirdiler.
Ama onun dışında benim çok bir katkım olmadı.
Bir nevi kılıç diyebiliriz.
Evet.
Kılıç, kılıçla.
<laughs> Evet, şimdi ekmeğimizi sermenin üstüne koyduk. Şöyle size göstereyim.
Burada da basılı, buradan da edebilir.
Hemen tereyağlamamız gerekiyor bunları. Üst üste koyacağız. Daha güzel oluyor tereyağıyla. Tereyağını da anneannem kavanozda yapmış. Çok da güzel. Sabah kahvaltıda da yedik. Şimdi hemen bunların üzerine yağ süreceğiz. Şimdi etli ekmeklerimizin büyük bir kısmı yapılıyor. Yapıldı. Yağlandı, bekliyor.
Yoğurtlu ekmek yani.
Yenileri yapılıyor. Size şeyi de göstermek istiyorum. Sadece etli olmuyor. Bunun içine birçok farklı şey koyabiliyorsunuz ama yine de adı etli ekmek. Mesela şimdi yoğurtlu, yumurtalı,
Yani bu bir
Burada koydun mu?
içli bir şey anneannem yaptı.
ekmek, kara ekmek.
Yumurtalı ekmek oluyor yani o da. Onu göstereceğim.
Burada pişen hali de var.
Gayet.
Bu yoğurt ve yumurta karışımı.
Şu suyunu da koyalım şöyle.
Aynı şekilde et koyuyormuş gibi yufkanın içine koyuyoruz. Burada da pişen halini görüyorsunuz kendisinin.
İçine koyunca da gösterelim şöyle.
Bu arada bu tahtanın adı bişileçmiş.
Ne?
Bişileç. Bişleç.
Pişirmeden geliyorum.
Aynen, pişirmeden.
Bu da oklava.
Pişirme diye söylüyorlar ama. Oklavayı biliyorsun hani.
Oklava. Bir de şey.
Öbürü neydi?
Yağ saç.
Kestiye.
Yağ saç.
Yağ saç.
Şu kestiği.
Şuna ne diyor?
Ha.
Keski değil o ne diyor?
Hayır, şunun adı.
Esran, esran.
Sıranda kestiye, evet. Günaydınlar herkese. Bugün yeni bir gün. Sizi tekrar bir selamlamak istedim. Dünkü etli ekmek sefamızdan, <laughs> sefa mı cefa mı? Biraz uzun sürüyor çünkü. Özellikle anneannem çok yoruldu. Sonrasında biz de biraz yardım ettik ama. Neyse, etli ekmek <laughs> maceramızdan sonra pek bir şey yapmadık. Çünkü hani çok geç olmuştu. Onları yedik. Herkes ayrı bir köşede sızdı evin içerisinde. <laughs> Dışarı çıkıp da yürüyemedik. Size köyü gösteremedim o yüzden. Bugün büyük ihtimalle çıkarız ve yürürüz diye düşünüyorum.
Ya aslında bu sene pandemiden dolayı anneannemler biraz daha geç köye geldi. Yani biraz daha geç değil, hem 4-5 ay falan geç geldi normale göre. O yüzden tavukları falan da yok. Böyle dışarıyla bağlantımız bu sene çok yok, öyle söyleyeyim. Bir de evin içerisinde maskeyle gezdiğimiz için de çok sürekli böyle bir şey yapamıyorum. <laughs> Sizleri buraya dahil edemiyorum, öyle söyleyeyim. Ama işte şimdi odaya geldim, maskeyi çıkardım ve konuşuyorum. Zaten dışarı çıkarsak köyümüzü de göstereceğim. Çıkacağız da bugün diye düşünmekteyim. Evet, şimdi dolmalarımızı sarmaya başladık. Burada böyle toplu olarak dolma sarma aktivitesi bizim geleneklerimizden bir tanesi.
Kaşığı niye atmadın yere?
Zeytinyağlı sarma yapıyoruz. Bir de bahçeden kabak çiçeği var. İşte onları da sarıyoruz.
Bahçeden de bunda şeyler ya,
Evet.
Asma da bahçede.
üzümle üzümle.
Evet, asma yaprakları da bahçeden. Anneannem az önce diyor ki kabak çiçeği vardı ya.
He. He.
Kabak çiçeği sarıyoruz diye bize <laughs> holding sahibi zengin sanarlar.
Aslında fakirlikten o değil mi?
Ya bahçede var işte. <laughs>
<laughs> Ben yanlış söyledim. <laughs>
Ya anladım. Çünkü normalde kabak çiçeğini burada sarmıyorlar değil mi benim anladığım?
De
Yani dolmasını yapmıyorlar.
içine dolduruyoruz.
Zaten sarmıyorsun da.
Dolduruyoruz yani.
Ama yapıyor musunuz normalde köyde?
Unla yapıyorlar.
Bazı yapıyorum onunla.
Ha.
Un süt dolması.
İçine şey koyuyorum böyle ağzını kapatıveriyorum.
Selamlar. Şimdi Ağlı'ya gidiyoruz, merkeze. Çünkü marketten alacağımız şeyler var. İşlerimizi halledeceğiz. Size de Ağlı'yı daha önceki videoda göstermiştim.
Tamam.
Bu öküz heykeli olan yerde. Oraya gideceğiz. Oradan da birkaç bir şeyler çekerim tabii ki. Evet, şimdi Ağlı merkezdeyiz. Burada A101 var. Caminin altında hemen merkezde. Zaten çok küçük bir yer Ağlı. Yani gelen çok az insan vardı şu ana kadar diye düşünüyorum, buralı <laughs> olmayan. Burada işte alışverişimizi yaptık. Arabayı yükledik. İşte birkaç küçük işimiz var. Onları halledeceğiz. Sonra köye geri dönüş. Evet, Rasim Kesimyen dedemle beraberiz.
Ya şu balkon açık kalmış.
Gözlükleri yeni. Çok yakışmış.
O yeni eski kız. Ki öyle mi?
Yani ben ilk defa görüyorum.
Tamam. Doğrudur.
Ne kadar eski ki?
8 aylık.
<laughs> Çok eskimiş dedi. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şu üstüne doğru çıkarız.
Evet, köyün üstündeki ormana gidiyoruz. Bakalım ayı görecek miyiz? Ayı görürsek herhalde 1 milyon izlenir.
Gel gel.
Tabii videoda gösteremediğimiz bir ayrıntı var
<laughs>
Gel lan.
Ne?
koku olarak. <laughs>
Ha evet, bir tezek kokusu sarmış durumda.
Bak buraya Paris lan. Bak.
O zaman gidelim. Şimdi Rasim Kesim eşliğinde köy üstü.
Ayı kesin olarak yok değil mi?
He? <laughs> Korkma.
Önden çeşmenin oraya gidelim baba.
Tabii oraya gideceğiz. Daha da oradan geçeceğiz.
Biraz köy hayatı için size tavukları göstereyim.
Evet. Heh, tavukları göster. Bak. Sohbet ediyorlar kendi aralarında.
<laughs> Sohbet ediyorlarmış.
Evet.
İstanbul'dan geldiler, Kastamonu'ya korona getirdiler denmemesi için. Hiçbir yerde maskemizi çıkartmıyoruz. Yakında yüzüm maskeyle bütünleşecek <laughs> artık. Sadece yemek yerken maskeyi çıkartıyoruz.
Burada da bir eşekle karşı karşıyayız. <laughs> Gelin böyle biraz daha göstereyim. Normal kameradan. Şöyle 2 dakika maskesiz konuşayım.
Anneannem bir dayak olabilir mi? Ha?
Burası böyle köy üstüne çıkarken oluğun olduğu bir yer. Şurada arkamızda bir oluk var. Artık kullanılmıyor. Yenisi varmış. Ya bizim köyün üstü böyle full çam ormanı. Köy üstü dediğimiz yerde ormanların içinde böyle bir yer. Yani çok orman olması dışında bir <laughs> özelliği yok. Genellikle yürüyüş yapmaya, işte ara sıra oturmaya, piknik yapmaya falan gidiyoruz. İşte yukarısı full şöyle arkamda görüyorsunuz çam ormanları falan var. Bu tarafta böyle erik ağaçları var, meyve ağaçları var. Öyle yeşil bir doğa yani.
Ömer.
Şimdi dayım hemen sopasını almış.
Ömer.
Burada yerden bir sopa alalım. Biz de sopayla gezelim. Benimkisi ince oldu. Bakayım dede ne dedi? Nerede?
Bizim çocukluğumda ben de senin şey yaparım. Şurada dolu koydum. Annem rahmetli kolumdan tuttu ki beni sokar çamaşır sepetinin şeyin içine.
<laughs>
Leğenin içine o da yıkardı. Koşardım aşağıya hemen.
Hadi ya.
Koşardım.
Vay be. Burada çamaşır yıkanıyormuş. Köy üstüne çıkmanın en büyük adetlerinden bir tanesi. Şöyle bir sopa alıyorsunuz <laughs> elinize. Ve bununla çıkıyorsunuz. Yürümenizi bunda baton gibi kullanarak <laughs> bununla yürüyorsunuz. Genel olarak olayımız bu. Hafif yokuşlu yerlerden gidiyoruz çünkü.
Başka bir şey yoktu burada ha? Burada bak şunu. Gürgen kuyruğu. Bak onu atma atma.
Dede burada çam ve gürgen mi var?
Ha?
Çam ve gürgen mi var sadece?
Evet. Bu şey bunun gıcıları oldu da şeysi.
İçine tarih olsun.
Sakız olur, sakız yok bunun.
Bakayım.
Sakız olur.
Evet, size biraz yürürken, bu arada yokuş çıkıyoruz, o yüzden hafif nefes nefeseyim. Ama şöyle bir doğa içerisinde konuşmak istedim sizlere. Nefes nefeseyken size buradaki eski anılarımızı <laughs> anlatayım. Şimdi bizim köyde genel olarak yani aile içerisinde bizi hayvanlardan koruyabilen kişi anneannem. Yani koruyabilen derken mesela böyle çok azılı köpekler olur, kurtlarla falan kapışan vesaire. Onları bir tek anneannem durdurabiliyor. Neyse biz bir gün böyle çok kalabalık bir şekilde İstanbul'dan gelen ekip ama çoğumuz. Yani İstanbul'daki aile, akrabalarımız. Beraber köy üstüne gittik. Oturuyoruz böyle top oynuyoruz falan bir sürü. Bizim de yukarıda bir tane köy var. Köyün adı da Höç Köyü. Normalde Hoca Köyü ama Höç Köyü diyorlar. Şiveden <laughs> kaynaklı. Bir köpek geldi oradan. Yani oranın köpeği olduğu söyleniyor. Köpek geldi, hiç havlamıyor ama azılı böyle <laughs> büyük bir şey. Geldi bizim etrafımıza işedi. Kare çizdi böyle etrafımızda. Biz ama çok korktuk. Herhalde burada bizi yiyecek diye düşündük o köpek. Çünkü gerçekten ayı gibiydi yani. Çevik <laughs> bir köpekti, öyle söyleyeyim. Ve hiç havlamadı. Hani havlayan köpek ısırmaz şeyi var, lafı vardır ya, biz de oradan yola çıkarak diyoruz ki kesin bizi yiyecek burada. O zaman o köpekten nasıl kurtulduk? Top atmıştık galiba köpeğe, öyle kaçmış. <laughs> Saçma bir hikaye.
Şimdi ilk düzlüklerin bir tanesindeyiz aslında, böyle açık alanların. Tabii eskiden burası daha açıktı ama her geldiğimizde daha çok ağaç oluyor. Çünkü hani bu ağaçlar şey değil. Yani bu ormanlar giderek büyüdüğü için daha az boş alan kalıyor aslında. Ama biraz daha ilerleyeceğiz. Orada ilerlediğimizde gerçekten büyük bir düzlük çıkacak. Böyle manzaralı falan, hatta havalı bir yer. Orada da herhalde biraz soluklanırız diye düşünüyorum. <laughs> Evet, öbür düzlüğe gelmeden önce bu küçük düzlükte bir oturalım dedik. Ya sürekli ağaç kesiliyor çünkü yakacak olarak kullanılıyor. Ama ona rağmen her geldiğimizde, evet dedem diyor Allah veriyor.
Allah veriyor.
Her geldiğimizde bu orman büyüyor aslında. Bu düzlük de eskiden bayağı büyüktü. Yani bu kadar küçük değildi.
Ama buraya kese gidelim kese kesiyor.
Hatırlıyorum çünkü biz burada bayağı deli gibi top oynuyorduk.
Keselim ben seni.
Yani eski fotoğraf falan bulursam koyarım kenara bir yere.
Bu şey de yakıyorduk biz.
Yani büyük ihtimalle üşenirim bunu yapmaya <laughs> ama.
Ha sen görmedin şu şeyleri.
Öyle köy üstü muhabbeti de bu şekilde oluyor aslında. Yürüme ve dinlenme, aynı zamanda gıcı toplama şeklinde.
Ne ondan biri? Bundan gıcır.
Şu sarıçam.
Bunlar karaçammış.
Şunlar sarıçam. Şu aşağıdakiler.
Şöyle göstereyim. Karaçam.
Ha bak şunlar sarıçam.
Şunlar da sarıçam. Onu da gösteriyorum.
Hangisi o?
Şunlar şunlar.
Ha.
Bunlar.
Sarı.
Kızılçam.
Kızılçam pek buralarda yok ya. Bunu kurusun diye soymuş ama kurumamış. Bak bu sırf çıra.
Aa. Of.
Şey görüyor musun sakızı?
Çıra.
Ne güzelmiş.
Çıra.
Ne yapmışlar ağaca ya?
Kurusun diye yapmışlar.
Kurutup kesecekler değil mi o mevzu? Hala yürüyoruz.
Güzel gıcılar da var ama odun doldurduğumuz için.
Vallahi.
Anne!
Hayır ona bırak hayır. Bırak bırak bırak.
Dedem de. Dedeciğim, odunları toplamışsın gelmişsin.
He? Geliyor kızım, daha toplayacağım çok fazla.
<laughs>
Ya siz basınız yoksa sırtımı yüklerdi anneannem.
Ya niye uğraşıyorsunuz?
Ha? Ya uğraşıyor işte ne diyeceğim? Buyurun.
Ve şimdi gerçek köysüne geldik. Böyle gördüğünüz gibi bayağı büyük geniş bir alan. Burada çok güzel piknik yapılır, top <laughs> oynanır. Güzel bir yer. Burada biraz ayağımızı toprağa basalım, <laughs> negatif enerjimizi atalım. Ben de hemen annemlerden uzaklaşıp maskeyi bir çıkardım. <laughs> Videoda beni anlayın doğru düzgün diye. Arkada size de şimdi göstereceğim. Bir tane yamulmuş bir ağaç var. Bildiğiniz havada duruyor. Böyle hipotenüs oluşturmuş resmen şey. Üçgen yapmış. Çok ilginç. Acaba yıldırım mı çarptı, rüzgardan mı oldu dedik. Bilmiyorum. Şu güzel şeylere bakın ya, bakın.
Hayrettin. Sen şeye gitmişsin seninle.
Şu ağaçlara bakın.
Hatırlıyorum.
İsviçre'de olsa beğenirsiniz ama demiştim geçen <laughs> videoda. Yine söylüyorum, İsviçre'de olsa beğenirsiniz ama burası Kastamonu. <laughs> İşte köyde ikinci günümüzde de ne yaptık? Dolma yaptık. Her türlü dolma yaptık. Yani biber dolması anneannem yaptı. Sarma dolma yaptık. Kabak çiçeği doldurduk bir de. Her türlü dolmaları yaptık. Sonra dolmaları yedik. Yürüyüşe çıktık. Büyük ihtimalle anneannemleri ve gıcıları <laughs> eve bırakıp biraz daha yürüyüş yaparız. Köy hayatı gerçekten insana böyle bir süre içerisinde bir iki hafta falan gerekiyor galiba.
Yıkılan ağacı niye çekiyorsunuz lan?
<laughs>
Değişik yıkılmış olmuş.
Ağaç yıkılmış zaten, ızdırap çekiyor size.
Neden yıkılmış sence anneanne?
Rüzgardan yıkılmış.
Ha, öyle çok rüzgar esti mi?
Çok rüzgar esmişti, yok. Bir tane de kar yağmıştı, dalları çok ya.
Ha, doğru.
Onlar yıkılmış olabilir. Ötekiler yıkılmamış ama onların şey dalı başka türlü duruyor.
Hmm.
Türleri uzun, onun o da çam ama. Burası aslında böyle bak, böyle bir tane tel çekeceksin buraya, bir ağır olur kocaman. Sağında işte öyle inekler öyle yerdir harmandan. Vallahi şey diye alın harmandan diye.
Anneanne.
Ona da eğrik ya da alma istemiyorlar.
Otomatiğe bağlı.
Say zor bir şey. La bak bulun kapın biz bile harmanlardan topluyoruz vallahi.
Anneannem müteahhit olacak insanmışsın yemin ederim.
İneklerin. İneklerin kaka.
Arkadaşlar çok garip bir şeyle karşılaştık. Bir karınca yuvası ama çok büyük.
Karıncalar her şeyi yapar. Çalışma, en çalışkan karıcı.
Oha.
Ana köpek.
Bu büyük karınca yuvasının olduğu şey eşek karıncası yuvasıymış.
Hayrettin gel biz arkadan gidelim. <laughs>
Eşek karıncası benim az önce bacağıma kondu anneannem öyle şey yapınca. Şöyle falan yani hayvan. Bu arada şimdi aşağıya iniyoruz köye. Ve köye indiğimiz nokta köyün azılı köpeklerin olduğu nokta. O yüzden hepimiz anneannemin arkasına sığınmış <laughs> vaziyette gidiyoruz.
Hayret geç, geç, geç. Sıla geç arkasına.
İşte bakmayın.
Hı?
Gelir vallahi.
O. Gel.
Günaydın. Bugün şimdi biraz anneannemlerin küçük bahçesini gezmeye gideceğiz. Normalde böyle aşağıda büyük bir bostanları vardı. Yani çok da büyük değil ama güzel bir bostandı. Daha önceki videoda sanırım size göstermiştim. Göstermiş olmam lazım. Bu sene köye geç geldikleri için oraya değil de evin yanındaki küçük bir alana daha çok bir şeyler yaptılar. Daha doğrusu böyle köydeki komşularımız falan anladığım kadarıyla birazcık yardım etmiş. Şimdi oraya beraber gideceğiz. Kabaklar falan varmış. Bakalım nasıl.
Salak gibi.
Evet.
Çekim yapacaksın, çekim.
Hı hı. Çekiyorum anneanneciğim.
Ama işte şey yapamadık, mısır bir şey olmamış ki. Ben iş yok onlarda. Geçiyor musunuz böyle?
Şu tohum ne anne? Marul tohumu mu?
Molotofumu alacağım diye o da olmuyor böyle duruyor. Şunu bak epey ağarmış şey etmiş.
Hmm.
Onu koparayım da bağlayayım diye.
İyi.
Ondan tohum alayım şunu. Olmadı olmadı. Çok güzel marul ama o tohum şu.
Domatesler hiç olmamış.
He?
Bu ne?
Şimdi bu patates. Bilmezsen bir tanesini koparım dibinden. Açtım. Şunlar da bir şey pancar tohum bak.
Bakayım. Hmm.
İşte şunlar.
Bakayım.
Bak işte.
Ha.
Bunu.
Vay Sıla, dolma bibere bak.
Ah, 5 biberimiz var. <laughs> Bak. Bunlar onlar.
Aa, bakayım.
Sizi kopardı diye koparmadım ben. Bunları görmedin değil mi? Bunlarda da var. Bir şey.
Anne şu ne ağacı?
O şey.
Arkamda kocaman bir kabak ve burada da marullarımız var.
Bu tam şey üstüne çıkmış, evin üstüne kabak ucu. Bakmadınız değil mi camdan? Şey yaptı elimi kız.
Ney vardı ki?
Sırgan.
Isırdı mı?
Hı.
Öyle, burası da küçük bahçemiz. Dediğim gibi daha büyük olan bahçede bu sene bir şey ekilmedi.
Bak bak Sıla, şuna bak bak.
Boş bu sene.
Sıla.
Efendim anneanneciğim?
Bak bak.
Korona sebebiyle.
Korona sebebiyle büyük bahçemiz kapalıdır.
Buna basma yani. Oldu mu şeylerini?
Hı hı. Bunlar da kabak çiçeklerimiz.
Aha, dün dolma yapmıştık ya.
Hı. Bunun dolmasını yaptık dün. Bayağı güzel oluyor.
Nasıl kabaklar iyi mi? Çiçekleri.
Kabakları iyi. Kocaman.
Çiçekler de iyi. Fasulyeler nasıl?
Onlar da maşallah var.
Maşallah var değil mi? Şuraya bir çek bakalım şöyle. Şuraya gel şuraya. Şuradan doğru şuraya çek şöyle.
Yenge merhaba.
Bak şu çiçekli yeri var ya. Şu tarafa gel, şu çiçekli yeri çek. Bak bak şuraya sıra sıra. Şuraya şunları.
Tamam dedi. Evet, annem koca kavunla görüntülendi.
Bir dakika ya, kavun değil bu kabak.
Kabak pardon. Ay şaşırdım yani resmen. Evet, şimdi bizim evin manzarasıyla duruyorum. Şimdi Diken Dağı diye bir yer var bizim köyün hemen üstünde. Oraya yürüyüşe gidiyoruz. Daha önceki videoda da oraya çıkmıştık galiba. Öyle düşünüyorum. Bu Diken Dağı'na gidip işte yürüyüş yapacağız. Orada ufak bir manzara <laughs> ya bakış falan yapabiliriz. Öyle. Diken Dağı ayılarıyla meşhur olan bir yer. Ama daha bu sene ayı görmemişler. O yüzden bu sene rahatız diye <laughs> düşünüyorum. Yürüyüşten önce şöyle bir çömüp manzara şeyi yapayım. Keyfi yapayım. Çam ağaçları çok güzel. Valla kendi memleketim diye demiyorum. Gerçekten <laughs> Kastamonu'nun doğası başka hiçbir yerde yok. Görmedim yani. Böyle bir doğa hiçbir yerde görmedim. Avrupa'da bilmem ne de bir sürü ormana gittim ama gerçekten Kastamonu'nun doğası gibi bir şey yok ya.
Abartmasın.
<laughs> Annem aşağıdan abartmasın diyor. Haklıyım. Yani gerçekten başka bir memleket.
Annem poşetiyle geldi.
<laughs> Yine bir poşet problemi çıktı çünkü anneannem odun toplamak istiyor <laughs> böyle bu yürüyüşlerde, odun ve gıcı yakacak. Evet, şimdi birazcık dolambaçlı bir yoldan çıkıyoruz Diken Dağı'na. Biraz daha fazla yürümüş olmak için anneannemlerle yolun ortasında buluşacağız. Onlar kestirmeden gidiyorlar. Böyle bir spor faaliyeti yaptık. Şimdi size birkaç anekdot anlatayım. Şimdi bizim köy, yani köyün tam ağzına kadar değil ama aşağıya böyle bir asfalt yol geçiyor. O yüzden yolu çok güzel olan bir köy. Neyse ki. Çünkü çok kötü olan bir sürü köy var. Ve o yüzden dedem bizim köye hep şey der. Kastamonu'nun Paris'i, Kesim köyü der. Gerçekten de Kastamonu'nun Paris'i. <laughs> Dedi, dedi, dedi. Ondan sonra ben Paris'e taşındım. Böyle. Yani şu an aslında Kastamonu'nun Paris'ine <laughs> bakıyorsunuz. Öyle söyleyeyim sizlere.
Dikenden çıktığımız yol böyle bir yol. Yani aslında dümdüz yoldan çıkıyoruz. Böyle köy üstü gibi ormanın içinden falan yürümüyoruz. Ama böyle hafif yokuşlu falan böyle yürüme parkuru olarak <laughs> güzel bir parkur. Çevremizde tabii hep dağ, orman falan. Göreceksiniz zaten şimdi. Bu yolda aslında bir sürü farklı ağaç var. İşte kabak var, gürgen var, fındık, meşe. Bir sürü değişik değişik ağaçlarla karşılaşıyoruz. Ben çok anlamıyorum da tabii anneannem dedeme soruyoruz. Onlar da <laughs> birinin gürgen dediğine diğeri çam diyor falan. Bir karışık dezenformasyon <laughs> durumu var sanki. Normalde şu arkamda gördüğünüz yoldan devam edecektik ama bir tane yeni oluk inşa edilmiş. Biz de o yeni oluğa doğru gidiyoruz. Normalde köy üstüne giderken size göstermiştim. Eski oluk oradaydı. Yeni bir oluk varmış. <laughs> Onu görmek için şu an bahçelerden yürüyoruz. Tabii böyle de biraz engebeli yürüyüş parkuru gibi oldu. Ben de yürüyüş parkuru falan diyorum. Köydeyiz yani. <laughs> Harikayım. Vallahi biraz ayağımız toprağa değdi ya şu karantinadan sonra. Evlerin içine, betonun içine takılmışken bu hem oksijen insanı bayıltıyor bir kere sevinçten. <laughs> Hem de bu ayağımız toprağa değdi. Toprak kokusunu bir aldık. Tezek kokusunu aldık. Keza köyde sadece toprak kokusu yoktur. Tezek kokusu da var tabii. Çok iyi geldi ya. Aa, oluğu gerçekten çok güzel yapmışlar. Geçenkine göre yani. Geçenki bayağı betonarmeydi çünkü. Bakalım. Şöyle birazcık bakın ovalarımıza, <laughs> dağlarımıza. Şimdi olukla ilgili şöyle bir problem olduğu keşfedildi. Ağacın karnı ters tarafa konulmuş. O yüzden <laughs> aslında biraz saçma bir şey olmuş. Çünkü ters bağlamışlar çeşmeyi. Yani eğime göre.
Aşağı, bir yeri aşağı gelecekti, bir yeri aşağı doğru akacaktı.
Ama yine de su çok güzel. Bayağı soğuk. Bir yüzümüzü yıkayalım.
Bak gelme.
Şu arkamda gördüğünüz ağaçlar var ya, orada ayı varmış. Ama neyse.
Şimdi uyuyorlar.
<laughs> Biz yavaş yavaş gideriz artık, yürürüz. Bayağı bir into the wild, yahşi yaşam halindeyiz şu an.
Halime, ya bırak, bırak, bırak. Bırak git.
Ve Akyol Kaşı'na çıktık. Gelin size göstereyim şöyle ufak bir manzara. Biraz her yer diken olduğu için yavaş yavaş geçmek gerekiyor.
Ondan
Evet, işte manzaramız da böyle.
şu
Değirmen nerede baba?
hafif açıklık bir yer var ya. Bu çamlardan ağaç.
Köy mü var orada?
He? O dere var, dere. Şurada elektrik kuyusu vardı bizim değirmenin başında. Şurada. Elektrik kuyusunun içeri.
Evet, köyümüzün ineklerini de şöyle bir gösterelim efendim. Ağaçlara dadanıyorlar şu an. Yerlere, ağaçlara. Bir inek de görmüş oldunuz. Bizim tabii anneannemlerin ineği yok da.
Tabii köyümüzde var yani. Büyük baş bol. Küçük baş yok ama. Arkamda gördüğünüz bir tabela ve bu tabelada da Bereketli Köyü Kültür Müzesi yazıyor. Bereketli Köy Kesim Köyü, yani bizim köyün bağlı olduğu mahalle gibi bir şey. Yani köyümüzde müze var diyebiliriz. <laughs> İçinde çok bir şey yok. Şöyle arkada eski bir okul binası burası. Köy okulu. Bir kuru kafa falan varmış. Yani çok bilmiyorum ama pek müze gibi değil ama tabelası var. Günaydın herkese. Bugün köydeki son günümüz. Sabah böyle 11-12 falan şu an, yani öğlen daha doğrusu. Sabah çok erken kalktık, kahvaltımızı ettik ve çalışmalara başladık. Çünkü anneannemin kışlık menemen hazırlığına, konserve hazırlığına yardım ettik. Sabahtan beri kaç kilo <laughs> biber doğradığımı bilmiyorum. <laughs> Bir de tezgahlar boyuma göre çok kısa olduğu için birazcık zorlu bir süreç oldu benim için. Size şimdi ilk partiyi bitirdik. İkinciye de bakarız artık. Size bir kaynayan tencereleri göstereyim isterim. Ama açıkçası korona yüzünden biraz çok fazla <laughs> temasa geçmekten korkuyoruz insanlarla. İlçeye falan giderken bile biraz tedirgin oluyoruz. Çünkü yani Kastamonu merkezinde çok fazla vaka olduğu söyleniyor. Azdavay'da, Ağlı'da, yakın ilçelerde vaka sayılarının fazla olduğunu duyuyoruz. Yani kesin olarak bildiğimiz bir şey olmasa da. O zaman hadi gelin kışlıkları görelim. Evet, tekrar merhabalar. Şimdi dönüş yoluna geçtik ve Kastamonu'ya yavaş yavaş veda ediyoruz. Kastamonu merkeze de uğrayacağız. Orada böyle değişik bir şey görürsem size gösteririm tabii ki ama sadece böyle bir şeyler alacağız. Belki size biraz onları gösterebilirim ama maskeyle olduğumuz için çok da gösteremiyorum aslında. Önceki videoyu izleyenler bilir. Kastamonu'da aynı Amsterdam gibi, Paris gibi ortasından nehir geçen bir şehir.
Çankırı gibi.
<laughs> Çankırı'da da varmış ya. Ben de özel olduğumuzu şey yapıyordum. Şimdi nehri tabii yakından çok gösteremeyeceğim ama şöyle Nasrullah Köprüsü falan onları bir <laughs> gösterelim size. Kastamonu'nun nesi meşhur? Kastamonu'nun simidi meşhur. Susamsız simit. Çok da güzel olur. Yumuşak yumuşak. Pastırması meşhur. Hatta Vedat Milor şey demişti. Kayseri'nin değil Kastamonu'nun pastırması daha güzel demişti buraya geldiği bir programda. Zaten merkeze de görürsünüz o pastırmacıyı. Önünde böyle kocaman pankart var, size de gösteririm şimdi. Çekme helvası meşhur, sarımsağı meşhur. Hepsi de burada var. Evet ve Kastamonu'da alacaklarımızı hemencecik aldık ve arabaya bindik. Dönüş yoluna geldik. Çok da öyle gezecek bir şey size gösteremedik çünkü çok kalabalık olduğu için hemen arabaya bindik. Bütün korona şeylerini atlatmak için. Çünkü merkezde falan çok fazla korona olduğunu duyduk. Rotamızı oluşturduk. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.